Güllerim var aşıklar için.
O zaman benim mutlaka gül almam gerek. Bakar mısınız?
Buyurun efendim.
Gül istiyorum. Bir tek gül. O elinizdekini verir misiniz?
Peki beyefendi.
Beyefendi mi? Kim? Ben mi? Ah. <laughs>
Müsaade edin ben takayım.
Tak. Hasta mısın?
Yo, iyiyim, yok bir şeyim.
Daha iyi olacaksın. Ameliyat paranı getirdim. Al, hepsi senin olsun.
Ama ben bu paraları kabul edemem.
Hayır, edeceksin. Mutluluğun için ameliyat olman şart. Dünyayı, renkleri, çiçekleri, güneşi göreceksin. Bu parayı senin mutlu olman için veriyorum.
Ağlamak için gözden yaş mı akmalı? Dudaklar gülerken insan ağlayamaz mı? Sevmek için güzele mi bakmalı? Çirkin bir tende güzel bir ruh kalbi bağlayamaz mı? Hasret özlenenden uzak mı kalmaktır?